Finans Cafe hızıyla sürüyor. Bugün karne günü dedik. Öncesinde ekonominin karnesine baktık. Merkezin hamlelerini sizlerle buluşturduk. Yorumları buluşturduk ve şimdi bugün karne günü diyoruz. Perakendenin karnesine, turizmin karnesine bakacağız. Zira karneler alınacak, sonrasında turizm nasıl etkilenecek? Gençlik kampları nasıl etkilenecek? Perakende organizasyon, bu cepheye de bakmak lazım. İş yapacaklar mı? Tatil bir anlamda mola alacaklar mı? Çünkü tüketici güveninde de bir düşüş var. Karşımızda 3 değerli konuğumuz var. Hemen kendilerine merhaba demek istiyorum. Hülya Aydın, One Colony CEO'su. Hoş geldiniz Hülya Hanım. Hakan Sönmezöz, Caddebostan Gençlik Kampları Direktörü Hakan Bey, siz de hoş geldiniz. Ve Emine Ergül, Gazel Resort Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Grand Kartal Kartalkaya Yönetim Kurulu Başkan Vekili, siz de hoş geldiniz. Evet, biz aslında şöyle bir bakalım istedik. Bugün karne alınıyor. Onun için bir velilere de bir haber vermişti olalım istedik dedik ama kurdaki hareket, piyasadaki hareket tabii ki gölgesinde bıraktı karnenin heyecanını. Şimdi yine de bir sömestr tatili başlıyor. Perakende ekonominin yansıması ne olur diyeceğiz. İsterseniz turizme etkileriyle konuşalım. Kurun yükselmesi turizm için iyidir ama yerli turiste hitap ediyorsanız bir de kar geç geldiyse nasıl etkiledi?
Valla bu sene ilk defa işte 35 senedir Kartalkaya'ya çok az kar yağdı. Yani daha doğrusu geç yağdı. Neyse Allah'a şükür 2-3 gündür şiddetle yağıyor ve yağmaya da devam ediyor. Onun için karla ilgili bir problemimiz kalmadı. Sömestr'de de inşallah çok çok iyi olacak. Genelde sömestr'de tabii veliler çocuklarının mutlu olduğu yerleri, destinasyonları tercih ediyorlar. Ve bizim otellerimiz de bunun için en ideal yer diye düşünüyorum.
Evet, bu arada dolar TL 2.32'ye yükseldi. Kurun etkisi dediğimizde şöyle bir hızlıca sizlerden yorum almak istiyorum. Nasıl etkiliyor sizi?
Yani biz tabii genelde yerli müşteriyle çalıştığımız için bizi bu şekilde etkilemiyor kurun yükselmesi. Yani evet.
TL kazanç, TL giriş çıkış.
Hı hı.
Sizde etki oluyor mu gençlik kampları dediğimizde?
Yani tabii ki oluyor. Şu açıdan özellikle etki oluyor. Yurt içi kamplarda aileler biraz daha temkinli davranmayı tercih ediyorlar.
Tasarrufa gider mi?
Yani bir değerlendiriyorlar. Çünkü sonuçta Türk ailesinin bakış açısında öncelikli olan şey işte barınmak, giyinmek, eğitim. Kamplar biraz daha hani sonraki aşamada geliyor. O yüzden ailelerde bu konuda birazcık daha temkinli adım görüyoruz. Ama özellikle turizm alanında gençlik turizmi ve sömestr döneminde turizm yapan diğer seyahat acentalarına baktığınızda kurun yükselmesi yurt dışına yapılan organizasyonları çok ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Kurun yükselmesiyle beraber bir miktar burada bir düşüş veya endişe yaşıyoruz. O yüzden son dönemde kur politikaları hani birazcık daha stabil kalsa özellikle incoming yapan acentaların dışında özellikle outgoing yapanları veya ingoing yapanları daha olumlu yönde etkiler diye düşünüyorum.
Evet, doğrudan mesela organizasyonlar dediğimizde sömestr tatili ve sonrasında çocuklar için aslında pek çok organizasyon artık eskiye göre yapılıyor ve seyirci de buluyor, yani talep de buluyor. Ama uluslararası organizasyonlar oluyor ve buradaki anlaşmalar kur üzerinden yapılıyor diye biliyorum. Bu anlamda 2.32'ye yükselen kur daha önceki hesaplarınızla bu sömestrdeki karlılık kazanç karlılık oranlarınızı nasıl etkiledi?
Evet. Bizi çok etkiledi. Çünkü genelde lisanslı iş yaptığımız için ve hepsini euro ve dolar üzeri anlaşmalarını yaptığımız için kaç ay önce yapılmış olan anlaşma şu anda dolar ve euro çıkınca arada bayağı bir fark oluşuyor. Bilet satışı Türkiye'de olduğu için onu etkilemiyor ama lisans haklarını alabilmek veya prodüksiyonu gibi bizim maliyetimiz artıyor, evet.
Sizin maliyetiniz artıyor. Anlaşma yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Kur hangi seviyedeydi? Dolar, euro hangisi?
1.8'deydi dolar.
Bugün 2.32.
Evet.
Bu doğrudan sizin karlılığınıza etki ediyor.
Kesinlikle.
Evet, böyle yansıması var aslında. Hiç beklemediğimiz, hiç düşünmediğimiz sektörlere ve hani Ayşe teyzenin cebine kadar gidebilecek yansıması dediğimiz boyutları var. Bu nokta itibariyle bir güven noktasına biraz önce Hakan Bey de dikkat çekti. Turizme nasıl etkiler? Yani yine de daha öncesinde bir erken rezervasyonla geldiyse herhalde etkisi daha azdır.
Bizde tabii ki de yani önceden daha çok rezervasyon alıyoruz. Bir de Kartalkaya'nın şöyle bir durumu var. Yani oraya vaktiyle 35 sene önce balayına gelen insanlar şimdi artık torunlarıyla geliyorlar. Yani onun için şey bir güven var ama yine de bir beklemeye alıyor tabii insanlar. Hani eskisi gibi böyle daha rahat hani biz gidelim de tatilimizi şöyle keyifli yapalım şeyi olmuyor.
Evet. Siz ne dersiniz tasarruf noktasında? Bugünkü talep nedir?
Şimdi yani
Yani gençlik kampları da yeni oluşan bir kavram aslında.
tabii ki konuyu şöyle değerlendirmek lazım. Türkiye'de yaşıyoruz. Özellikle hani Türk aileler için çocuğunu Türkiye'de sömestr döneminde bir etkinliğe göndermek, çocuğunun sosyalleşmesini arzu eden aileler için kurun yükselmesi ve haliyle bu konuyla ilgili acaba kur daha yükselir mi, ben bundan daha fazla etkilenir miyim tarzındaki düşünceler insanları emniyete sevk ediyor. Aslında Türkiye'de çocukların tatil dönemleri çok kısıtlı. Hani yaz tatili belki 3 aylık bir periyoda yayılıyor ama sömestr dönemi çok kısa bir periyot ve siz yapmanız gereken bütün aktiviteyi o periyotta yapmak zorundasınız. Bu zaten hani mevcut noktada maliyetleri çok arttıran bir konu. Yani sömestr döneminde hani Emine Hanım da söylüyor ama özellikle yoğun dönemde fiyatlar çok yükseliyor. Yani hafta içi dönemlerinde çok daha uygun alabileceğiniz fiyatları sömestr döneminde maalesef çok yüksek alıyorsunuz. Türkiye'de kampçılığın ilerlemesiyle alakalı hani bizim kendi aramızda da sohbet ettiğimiz şey şu: mümkün olduğunca gençlere yönelik tesislerin kurulması, tatil dönemlerinin veya kış dönemlerinde yapılacak aktivitelerin biraz daha buraya kaydırılabilmesi yönünde faaliyetlere ihtiyacımız var ki Türkiye'de her gelir grubundan çocuk sömestr tatilinde veya ara tatillerinde kayak, snowboard gibi sporlarla tanışsın, yeni aktiviteler yapabilsin, yeni insanlarla tanışsın ve kendini geliştirmek için bu konuyla alakalı fırsat bulabilsin.
Evet, talep ne durumda?
Çünkü hani siz de biraz önce maliyet hesabı yaptık. Talep ne kadar karşılayacak bunu?
Şu anda talep bence ne kadar ekonomi yükselirse yükselsin aileler çocuklarını yine kısıtlamayacaklar diye düşünüyorum. Yine etkinliklere götürecekler. Fazlası olmasa bile yine de kısıtlı bir şekilde şu andaki bizim kendi taleplerimize baktığımız zaman çocuk etkinliğinden azalan olmadı.
Evet, nasıl organizasyonlar var ona dair de haberler verelim.
Evet, şu anda Bubble Show var. İlk defa Warner Bros'un karakterlerinden yer alan Mickey Mouse ve Tom and Jerry, pardon. Tom and Jerry'nin yer aldığı bir etkinlik. 3 şehirde olacak. İstanbul, Ankara ve İzmir'de. Stamp var. O da İstanbul, Ankara olacak. Ve Wings var, yine çocuk etkinliği. O da İstanbul'da olacak.
Bu organizasyonlar içerisinde bakalım nasıl bir potansiyel olacak. Geçtiğimiz yıllarda şimdi hemen öncesinde baktığımızda talep nasıldı, bugün talep nasıl? Oradan belki bir kıyaslamada yapabiliriz.
Bizim Kartalkaya'ya kar olduğu sürece talep 35 senedir aynı şekilde devam ediyor. Çünkü genelde kayakçılara hitap ediyor. Bir de çocuklar, aileler çocuklarının mutlu olduğu yerleri tercih ediyorlar. Yani orada da biliyor ki işte aile otele geldiğinde işte benim çocuğum ve ben burada güvendeyim. İşte belli bir yaştan sonra 3-4 yaşından itibaren işte kayak ve snowboard dersi alabiliyor çocuklar. İşte kayağa çıkıyor, deşarj oluyor, spora yani temiz hava alıyor. Çok kapsamlı bir mini kulübümüz var. Orada işte oyalanabiliyor.
Pistlerin durumu nedir? Yani pistlerde geçtiğimiz yıllarda çok konuştuk. Pistlerin durumu, nasıl sağlıklı kulvarlar, parkurlar olup olmadığı.
Yani pistlerde 12 tane farklı pistimiz var. Yani hem acemi pisti, işte orta bilenlerin pisti, çok iyi bilenler için bunların hepsinde çok şey bir şekilde vakit geçirebiliyorlar. Bir de Kartalkaya'nın şöyle bir şeyi var. Sis olduğu zaman biz bazı pistleri, bazı liftleri çalıştırmıyoruz. Ve aileler de bunu biliyor. Yani onun için güvenerek geliyorlar ve çocuklarını teslim ediyorlar. Yani siz pazar günleri orada tatil dönüşünde çok çok çocuk görürsünüz. Ben gitmek istemiyorum, burası benim evim gibi, ben buraya çok alıştım diyen. Onun için de bir sonraki sene tekrar onu burayı tercih ediyorlar tabii.
Evet, talep ilişkisi öyle devam ediyor. Burada mesela gençlik kampları dediğimizde biraz önce söylediğim gibi Türkiye'de aslında biz son yıllarda daha çok konuşuyoruz ama son yıllarla birlikte temelleri atılmaya çalışıyor. Mesela TÜRSAB'ın da bu noktada desteklediğini biliyoruz gençlik turizmi dediğimizde. Nereye kadar geldik?
Şimdi gençlik turizmi aslında gerçekten çok büyüyen bir potansiyel. Dünyada zaten dünyadaki seyahat acentaları, turizm operatörleri bu konunun çok ciddi anlamda farkına varmış durumdalar. Konuyu yakından takip ediyorlar. Türkiye'de de Genç neslin sayısının, genç nüfusun sayısının artmasıyla beraber gençlik turizmine yönelik önemli adımlar var, önemli yatırımlar var. Tabii ki bu sadece yatırım noktasında değil, gençlerin bu tip etkinliklere nasıl katılması gerektiği, hangi standartlarda katılması gerektiği, böyle bir organizasyon yaparlarken gençlere yönelik 7 ila 17 yaş grubu, yani 18 yaş altı gençlere yönelik aktivitelerle 18 yaş üstüne yapılan aktiviteler arasında bir takım standartlar, bir takım prosedürler çok ciddi anlamda önem kazanmaya başladı. Ben aynı zamanda Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nde yönetim kurulu üyesi olarak da hani görev yapıyorum ve bu konuda bizim temel yaklaşımımız ailelere güvenle çocuklarını emanet edebilecekleri kampların veya turizm organizasyonlarının nasıl olabileceği hakkında bilgiler vermek, onları doğru yönlendirmek. Bir de şunu eklemek istiyorum. Son dönemde ailelerin bakış açısı itibariyle Türkiye'de sömestr dönemlerinin birazcık maliyetlerinin haliyle yükselmesi nedeniyle yurt dışına önemli bir hani talep var. Genelde işte İsviçre, Avusturya, Fransa gibi bölgelerde yapılan kampları veya oralarda yapılabilecek organizasyonları da hani tercih ediyorlar. Ama tabii ki bu son dönemdeki kur artışı bu konuyla alakalı bir miktar daha tekrar düşünmelerini değerlendirdi. Ama son dönemde karın, yani son birkaç gündür yoğun şekilde kar yağışı sömestr döneminde gerçekleşecek kayak ve snowboard kamplarına olan ilgiyi arttıracaktır diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi organizasyonlar dediğimizde aslında bir sonraki seneye sizler çalışmaya başlarsınız hep önceden. Şimdi tam da kurda hani erkenden çalışmaya başlamak, sözleşmeleri yapmak için doğru zaman mı değil mi? Ne yapıyorsunuz gelecek seneye dair?
Gelecek seneye dair biz daha önce gelecek seneyi de daha önceden ayarlamıştık. Dolayısıyla inşallah o zamana kadar kurlar düşer. Ama bunun içinde büyük festivaller var yapılabilecek. Dünyada katılan festivalleri baktığımız zaman Türkiye'ye taşınıyorlar yavaş yavaş. Yani ben Türkiye'nin bu konuda çok ilerleyeceğini, ekonomisinde olsun, gençliklere olan etkinliklerde olsun çok güzel bir katkısı olacağını düşünüyorum. Ekonomi, gençler çünkü ekonomiyi dinlemiyor. Yani onlar krize girmiyorlar. Onlar yine kız arkadaşlarını alıp eğlenceye gidiyorlar. Çocuklar, aileler yine çocuklarını alıp gidiyorlar herhangi bir programa, bir şova. Ben o konuda yani tamamen bizim organizasyon bölümünü etkileyeceğini düşünmüyorum.
Oradan tasarruf olmaz diyorsunuz.
Evet.
Moralleri belki yukarıda tutmak için ilk aşamada böyle bir refleks de gelişebilir belki.
Tam aksine evet. Çünkü ne kadar stres yaşarlarsa o kadar çok morale ihtiyaç duyacaklar. Şovlara, etkinliklere, işte güzel ailece izleyebilecekleri entertainmentlere katılmak isteyeceklerini düşünüyorum.
Evet. Şöyle bir baktığımızda aslında dağ turizmi dediğimizde de farklı farklı kurlardan bahsettik, farklı farklı adreslerden bahsettik. Ne yazık ki dün bir kaza yaşandı. O son derece üzücü bir kazaydı, Erzurum'a giderken yaşanan. Şimdi güvenlik son derece önemli aslında, değil mi? Güvenlikle ilgili alınan önlemler turizm noktasında da Başaran Ulusoy da hep dikkat çeker.
Hı hı.
Orada tur noktasında sigortanın yapılması hepsi artık Aşılması gereken önlemler,
Hı hı.
Tabii.
oradaki işte otobüsün lastiğinin patlak olması, bunları aşmamız gereken unsurlar olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Canlarımız gidiyor zira. Ne dersiniz bunun için? Ne kadar aşama kaydedildi? Sigorta noktasından bakarız.
Yani biz kendimiz için Kartalkaya'da zaten İstanbul ve Ankara'dan genelde misafirlerimiz geliyor. Evden çıktıktan sonra 3 saat sonra otelde oluyor. Yani düzgün bir yolla geliyor. Yol zaten açık, hiçbir zaman kapanmıyor. Geldiğinde orada güvenli bir ortama giriyor. Yani ben tabii kendim de doğma büyüme turizmci olduğum için hep böyle oteller benim evim gibi. Onun için ben evimde nasıl insan evinde bütün güvenlik önlemlerini alır, biz de kendi otellerimizde bütün güvenlik önlemlerini almış durumdayız. Ve bir çocuk dostu otel olarak, yani gerek Gazel Resort gerek Grand Kartal. Yani çocuklar orada, aileler biliyor ki çocuklarını serbest bıraktıklarında onların başına kötü bir şey gelmez. Yani koşturuyorlar, işte kayağa çıkıyor. Ben kendi kızlarımı bile 3,5-4 yaşından itibaren kayak öğrettim. Kayağa çıkıyorlardı, bırakıyordum. Ondan sonra kayıp kayıp geliyorlardı. Yani herkes onlara göz kulak oluyor.
Evet, böyle bir güvenlik çemberi var kendi içimizde diyorsunuz.
Evet. Hı hı, evet.
Peki sizden de son bir değerlendirmeler alalım. Nasıl bir mesaj vermek istersiniz velilere?
Şimdi az önce söylemiş olduğunuz konu çok önemli. Güvenlik. Güvenliğe TÜRSAB olarak hani bizim bakış açımız, aileler çocuklarını kampa gönderirken nelere dikkat etmeliler? Özellikle bizim en büyük tavsiyemiz mutlaka TÜRSAB onaylı, TÜRSAB'a üye seyahat acentalarını tercih etmeleri lazım. Çünkü az önce bahsetmiş olduğunuz sigorta Türkiye'de 1618 sayılı kanun gereğince sadece TÜRSAB üyesi seyahat acentalarının yapabildiği bir sigorta şeklidir.
Hı hı.
Yani Türkiye'de sadece bir kamp kuruluşu olmak yetmez, bir şirket sahibi olmak yeterli değildir. Bu şirketlerin, bu firmaların mutlaka TÜRSAB'a üyeliği araştırılmalıdır. Neden araştırılmalıdır? Yarın öbür gün veli yaşadığı bir konuyla alakalı verilen sözlerin yerine getirilmemesi gibi bir konuyla karşılaşırsa, bu otel kalitesinde olabilir, hizmet kalitesinde olabilir, kampçı eğitmen oranı gibi konularda olabilir veya yemek gibi konularda olabilir. O zaman TÜRSAB devreye girer ve mutlaka tüketicinin, yani ailenin ve çocuğunun haklarını koruyacak şekilde eğer yetkili bir acentaysa hesap sorma şansına sahiptir. Ama yetkili bir acenta değilse o zaman velinin karşılaşacağı bir sürü handikap olabilir, bir sürü sıkıntı olabilir. Bununla beraber gençlik kampına veya işte bu tip kayak snowboard organizasyonlarına aileler çocuklarını gönderirken bu işin çok yüksek volümlü, çok hacimli olmaması gerektiğine dikkat etmeliler. Çünkü işin içinde çocuk ve emanet söz konusu olduğunda organizasyonlar mümkün olduğunca butik yürümeli. Çocuğa olan ilgi, gence olan ilgi çok iyi organize edilmeli. Biz buna hani çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Ortalama eğitmen kampçı sayıları değerlendirildiğinde 4'e 1, 3'e 1 tarzında sayılar yakalanmalı. Çünkü bu çocuklar emanet. Onları emanet alarak alıyorsunuz, getiriyorsunuz.
Hı hı.
Hem sağ salim hem de güvenli bir şekilde, mutlu bir şekilde tekrar ailelerine teslim etmeleri gerekiyor. Ben tekrar altını çizmek istiyorum. Aileler mutlaka TÜRSAB seyahat acentalarına, TÜRSAB'a üye seyahat acentalarıyla çocuklarını göndermeliler. Sigorta sorusunu mutlaka sormalılar. Firmaların kaç yıldır bu konuyla ilgilendiğini, altyapılarını, Eğitmenlerinin bu konuyla ilgili yetkinliklerini değerlendirmeliler.
Evet, sorgulamalılar değil mi?
Mutlaka, mutlaka.
Siz ne dersiniz son olarak? Karneler alınırken sömestr tatiline saatler belki de dakikalar varken.
Evet. Ben bu mesajı vermek isterim. Ne olursa olsun çocuklarımızın zaten 2 haftalık bir sömestr tatili var. Bence bu ekonomik krizi veya bu doları, euroları çocuklarımıza yansıtmayalım.
Evet, kriz demeyelim, türbülans diyelim.
Evet, kriz demeyelim veya işte yansıtmayalım. Çocuklarımızı yine evet bir etkinliğe götürelim.
Tansiyon yüksekliği diyelim.
Bu 2 haftalarını dolu dolu yaşasınlar. Onlar etkilenmesinler diyorum.
Uzun vadede onlara yatırım yapmış oluyoruz.
Kesinlikle.
Onların genç çocuk dimalarına yerleştirecekleri anılarla birlikte o ufuklarını açmış olacağız.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler diyorum ben size değerli katılımınız için. Dediğimiz gibi bugün karne günü dedik. Önce ekonomik karnesiyle başladık. Sonrasında çocuklarımız nasıl karne alacaklar ve nasıl bir sömestr onları bekleyebilir? Buna dair sizler de farklı farklı noktalardan haberler vermiş oldunuz. Çok teşekkürler diyorum sizlere değerli katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, kısacık araya giderken de günün anketini hatırlatıyoruz. Farklı farklı sizlerden de yanıtlar geliyor. Gelmeye de devam etsin lütfen. Çok sayıda yanıtınız, sorununuz var. Bunların içerisinde biz diyoruz ki buradan dolar alınır mı? Ne dersiniz? Az sonra haberlerle karşınızdayım.
Yeşil GYO'nun sunduğu Finans Cafe devam.